Herkese merhaba, ben RADAAR'dan Mustafa Ercan. Bu videoda size bir Pinterest e, panosunu RADAAR'a nasıl bağlayabileceğinizi ve onun için bir içerik nasıl paylaşabileceğinizi aktarmaya çalışacağım. Fakat ilk defa YouTube kanalımıza geliyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece her hafta yayınladığımız eğitim videolarından hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi hazırsanız RADAAR'ın arayüzüne geçelim ve Pinterest entegrasyonu ile ilgili tüm detayları birlikte inceleyelim. Bir Pinterest panosunu RADAAR'a bağlamak için ilk önce e, ayarlar bölümüne gitmelisiniz. Buradan kanallar sekmesine geçmelisiniz ve bağla butonuna basarak açılan pencerede Pinterest'i aratabilirsiniz. Pinterest pano e, entegrasyonunu bulduğunuzda e, bağla butonuna e, basarak bağlama sürecini başlatabilirsiniz. Sizi Pinterest'in e, onay yetki ekranına yönlendirecek. Burada Give Access yani e, yetki ver diyerek RADAAR'ın e, uygulamasına e, Pinterest profilinize erişmesi için yetki vermeniz gerekli. E, bu butona bastığınızda e, RADAAR'a geri e, yönleneceksiniz. RADAAR'a yönlendiğinizde de e, Pinterest profilinizdeki yaratılmış panoların listesini e, burada görebilirsiniz. Eğer hiçbir pano yaratmadıysanız RADAAR sizin için otomatik olarak Collection adında e, yeni bir pano e, yaratacak. Bu panolardan bağlamak istediğinizin hizasındaki bağla butonuna basarak e, o panoyu RADAAR'a e, bir kanal olarak bağlayabilirsiniz. Lütfen unutmayın, aynı anda sadece tek bir pano bağlayabilirsiniz. Birden fazla pano bağlamak isterseniz tekrar bağla butonuna tıklayıp e, Pinterest'i aratın ve tekrar bağla butonuna tıklayarak e, yeniden yetki verin. E, RADAAR'ın e, arayüzüne döndüğünüzde bu sefer bağlamak istediğiniz diğer panoyu e, seçerek bağla butonuna tıklayıp e, RADAAR'a bağlayabilirsiniz. Bağlama işlemini tamamladıktan sonra e, bu entegrasyonu şu an için sadece e, yayınlama dört sıfır özellikleriyle beraber kullanabilirsiniz. Örneğin içerik takvimi ile birlikte kullanabilirsiniz ve yeni bir paylaşım yaratarak e, Pinterest profilinizde e, pin olarak paylaşılmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için yeni bir paylaşım e, butonuna tıklıyorum. Burada kanal olarak e, panolarınızdan birini veya e, hepsini e, seçebilirsiniz. Dilerseniz ayrıca diğer profillerinizi de e, seçebilirsiniz. Şu an ben bir panomu e, seçiyorum. Daha sonra e, içeriğinizin tipini e, seçmeniz gerekiyor. Pinterest entegrasyonu, e, Pinterest A P I'yi e, şu an tek imaj, E, video, çoklu imaj, fakat çoklu imajı da e, beş imaja kadar destekliyor. E, link ve e, metin e, tipinde e, içerikleri destekliyor. Eğer e, hikaye ve reel içerik tipi e, planlarsanız e, yüklediğiniz dosya video ise video olarak paylaşılır. E, yüklediğiniz dosya imajsa imaj olarak paylaşılır. E, kanalınızı seçtikten ve içerik tipinizi seçtikten sonra e, paylaşmak istediğiniz görseli bilgisayarınızdan veya diğer servislerden seçebilirsiniz. E, imajınızı seçtikten sonra isterseniz alternatif metin, yani alt metin e, e, dediğimiz e, özelliği kullanabilirsiniz. E, Pinterest bu özelliği destekliyor. Böylece paylaşımlarınız arama motorlarında daha görünür hale gelebilir. Ve paylaşılacak olan pininize bir başlık yazmanız gerekiyor. E, ve bir açıklama metni. Ee, hazır olduğuna, e, içeriğinizin hazır olduğuna emin olduğunuzda e, dilerseniz hemen yayınla butonuna e, basarak yayınlama sürecini başlatabilirsiniz. Ya da ileri bir tarih seçerek e, ileri bir tarihte yayınlanmak üzere takvimleyebilirsiniz içeriğinizi. Ben şu anda hemen yayınla butonuna e, basıyorum. E, böylece içerik oluşturuluyor ve hemen işleme e, alınıyor. Birazdan paylaşılmış olacak. E, buradaki içerik tipleriyle ilgili e, bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Bunun için yeni bir paylaşım daha yaratıyorum ve e, e, Pinterest panomu seçiyorum. Bu sefer e, içerik tipi olarak bağlantıyı seçiyorum ve e, buraya bir e, U R L ekliyorum. E, bu U R L'i eklediğinizde e, default imajı ile beraber geliyor. Eğer siz bu imajı değiştirmek isterseniz ilk önce içeriğinizi taslak olarak kaydedip oluşmasını sağlamalısınız. İçeriğiniz o, o radar üzerinde oluştuktan sonra görüntüle butonuna tıklayarak e, bu imajı şuradaki güncelle butonuna e, tıklayıp cihazınızdan başka bir imaj yükleyerek değiştirebilirsiniz. Böylece bu içeriğiniz Pinterest'te yayınlandığında yüklediğiniz özel e, imajla yayınlanacak. Fakat imajınız hala e, tıklanabilir olacak ve tıklandığında girdiğiniz adrese e, gidiyor olacak.
E, bu içeriği de e, hemen yayınla diyelim sonucunu görmek için. Şu an içeriğimiz e, yayınlandı, e, oluşturuldu ve e, işleme alındı. E, bu sırada isterseniz diğer yayınlanan içeriğimize bakalım. Gördüğünüz gibi e, yayınlandı. Şuradaki işlemler e, menüsünden görüntüle seçeneğini tıklayarak e, Pinterest'teki yayınlanmış halini görüntüleyebilirim. Gördüğünüz gibi e, başlığım, açıklama metnim ve imaj e, buraya e, geldi. E, şimdi diğer link olarak paylaştığımız imaja bakalım. Şu an hala yayınlanıyor. Bir, bir, birkaç saniye içerisinde yayınlanmış olacak. Evet, şu anda yayınlandı. Ee, gene işlemler e, menüsünden görüntüle butonuna tıklayarak Pinterest'te yayınlanmış halini görüntüleyebilirim. Gördüğünüz gibi başlığım, açıklama metnim, özel olarak yüklediğim imaj ve e, eklediğim link e, buraya e, gelmiş oldu. Evet, böylece bir Pinterest panosunu radara bağlamakla ilgili tüm detayları birlikte incelemiş olduk. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım bu entegrasyondan faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.